Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars tik tok videoları izleyeceğiz. Ee, uzun zamandır video çekmiyordum. Sebebi e, benim çektiğim bu programda bir sıkıntı oldu. Ben kendim sıkıntıyı oluşturdum. O yüzden şimdi videoya geçebiliriz. Geçelim. Evet, P U B G Mobile çok kaslı. Roblox çok kaslı.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır, varsın olsun be.
Brawl Stars Last. Güzel. Ya Brawl Stars niye bu kadar çok özen veriyoruz?
Allah.
Ya başka oyun neden değil? P U B G neden değil? Neden başka bir oyun değil? Colette. Bam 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 bam.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepiniz tek tek zıplatayım mı? Bunu istiyorsunuz yani.
Güzel bir laf değildi, ben anlamadım mesela. Doğrusunu unutacağınız kelimeler. Ben hepsini unuttum diyebilir miyim? Hepsini. Ee, kas, gaz, baza. <laughs> Gaz baza. Kesini, ses. Yap, saprak yarma. Hiçbirini hatırlamıyorum şu an. <laughs> O yok artık. Ee, çünkü dünyayla savaşırsın. Ama Türk olmak daha zordu. Ha.
Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı.
Bende de bu geçerli biliyor musun? Videoma like atıp da kanalıma abone olursan böyle Leon çıkıyor. Ama benimki G G Leon çıkıyor.
Bedavaysa neden almadım?
Ya boşuna niye şimdi laf soktu? Ben onu anlamadım. Boşuna bir laf soktu. Yani laf sokması yerine bir, daha güzel bir laf söyleyebilirdim. Abi Colette çöp ya. Şeyler efsanevi olmalı.
Colette çöp, Shelly de çöp, Shelly'nin oyundan kaldırılması lazım.
Lord Enzel. Shelly ultisi dört bin vuruyor. Benimki iki bin yüz vuruyor. Normal bir vuruşu bir de dört bin vuruyor ultisi. Dibine birisi geçsin, mor geçsin, alamaz. Kim geçerse geçsin dibine kimse alamaz. Özellikle yönteminde ben çok kastım. yirmi dört rütbe yapmak gerçekten de çok zor. Yani Keloğlan oldu belli.
Özgür Cellat'ın kırdı ya abi, Allah belanızı ya. Benim Özgür benim cellat kim abi ya?
Evet kim?
Özgür canım kız değilim ama Özgür canım cellatın kızıyım.
Gerçekten kırılacak iki yüz altı adet.
Gerçekten kırıyor. Ha, bunu biliyoruz yani okumama bile gerek yok. Küçük çocuklar biliyor bunu.
Ben Can, bu benim sevimli annem. Babam, babaannem, tatlı Meryem.
<laughs>
Bir de çok akıllı ressam abi. İşte karşınızda Mutlu Ay.
Güzelmiş ya. Güzelmiş. Aksesuar çıkarsa artık. <laughs>
Kayınvalidem, annem. Abi şimdi zor. Da yani hani... Hayır, kafanı sıkma bir. Abi ona niye sıktın? Abi ona niye sıktın? Niye? Ne suçu vardı?
Oğlum bir yazı okudum. Arılar kişiyle bal yapmak için bir milyon tane çiçek yiyor. Salaklar. Ben gidiyorum marketten alıyorum. Gidelim S K D.
Ben hiçbir şey anlamadım tipimden belli. Bana göre bir saniye tekrar geçmek istiyorum orayı. Bana göre oyunun en güzel sahneyi Sunny'nin kostümüymüş. Bence hayır. Shelly'nin. Bence bu kostüm oyuna gelsin. Bir de Mortis'in çok güzel. Şimdi gösteriyorum. Göster. Mis gibi ya. Çok güzel uyuyor.
Hiligan hiligan sana danalar girmiş bostana anne danalar nereye girmiş ne söylüyorum yavrum kendini
Bir saniye, senin elinde ne var? Süs var ya da İvan müzik var. Bir balık gibi bir şey var orada.
demiş ve oradan da çıkıp sana girmiş dedim.
Ya neden abi ben efsanevi istemiyorum. Yazıklar olsun. Bu efsanevi yazıklar olsun.
Ben de bir kez kutu açtım. Kutuda ne çıktı biliyor musun? Crow, ben Crow'u anlamadım ilk geldiği günlerde.
Ne içeceğiniz kanki, ne koyayım?
Hmm.
Kahve koyayım.
Başka?
<laughs>
Koyayım.
Yok mu başka?
Ya aman koyayım, ne koyayım başka?
Affedersiniz küfürlü. Bizim Brock'lar dans ediyor. O kostüm bende var. Hı. otuz dokuz taş aldım. Allah'a ekber.
Abi verirsin.
Belli. Bir Haziran'da okullar açılıyor. Ne? Aleçin mi? Yiyebildiğiniz kadar yarasa yiyin. Yiyebildiğiniz kadar. Lan bir Haziran'da okullar açılıyor. Yiyebildiğiniz kadar.
Yapma.
Bir saniye kendime bakmak istiyorum. Güzel miyim? Tamam, güzel duruyoruz. Aa, çok güzeldi. İlk bile çıkmıştır.
Ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyzeni, dayı.
<laughs> Aynen öyle.
Efendim abi. Canım abicim.
Ne konu? Ha. Güzel değil lan. Ama güzel. Ay ben burayı izledim. Bak şimdi nasıl bağırıyor. Da görüntü berbat. Da çekememiş ki.
Güzel, güzel temizlik görünüyor, güzel paspas. Fakat bana şunu açıkla. Neden bütün tuvalette bu kesimde kanka? Hani neden ya?
Öyle.
Nasıl oldu bu? Bir açıklasana bana.
Yani evet. Herkes bu sese öğretmeninin sesi görmüş. Piper gel güzel. Oo. Bu sekiz bit gelmeli. Gerçekten de sekiz bit, bu sekiz bit güzel olmuş gelmeli.
Burası neresi? Lan benim, lan benim neresi? Burası
Anlamadım ama olsun. Anlayanlar anlasın. Bunu biliyorum. Bu değil. O yere girmeye çalışıyorsun. Ama bu başka bir şey deniyor.
Peki hayal kuruyor musun?
Yok, hiçbir
Gerçekten.
Bunu izleyecek bir şey yok ki. Kendisi sesi kurar. Kuramadım, kurar.
Şu anda seni, şu anda seni gasp ediyorum. Defolun gidin lan bu mekandan. Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyor.
<laughs> Bunun gerçeğini izledim ben. Gerçek hayatta ben bu Brawl Stars olmuyor. Hakikaten çok komik. Basketbol oynayan erkeklerden hoşlanır mısın? Hayır, basketbol basit biraz şişirt beni. <laughs> Bunu kim ya? Bunu kim böyle söktürüyor? Bunu Allah'ın kim koyar ya bunu? <laughs> Ya Allah'ın bunu kim koyar bunu?
Ben o videoları sırf diye mi koyuyorum ya? Gelip izleyip beğensenize ya. Yorum on bir şeyler yapın. TikTok'un böyle özellikleri yok mu? Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı? Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bozuldu?
Yani bana da kimse abone olmuyor. Herkes abonelikten çıkıyor. Like almıyorum. İzlenmemeye başladım. Ben de öyle.
Mutlu eder bak seni, hem maddi hem manevi. Ali Ali Ali.
Faruk abi bana acır mısın abi? Acımam sana.
Hadi ben kardeşim.
Bizim ölüyle işimiz gömene kadar.
Daha güzel gider, daha güzel. O güzel ya, güzel.
Kadar yaptığımız en zor oyunu. Kur çıkartana kadar ben bilir.
Dur.
En zor oyunu. Kur çıkartana kadar ben bilir. Yemin ediyorum bu şu ana kadar yaptığımız
<laughs> Kon çıkartana kadar sen niye? Benim için Roblox.
Ya burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Evet, yemin et.
Evet.
Yemin. Güzelmiş. Bir saniye. Tamam. Ee, otuz beş liraya değil. Ben hiçbir şey anlamadım TikTok'tan.
Like Titanic.
Piper. Bia. Colette. Colette. Hepsini bu arada şaka yapmıyorum.
Aynen öyle abicim.
İsimlerini biliyorum.
Doğru yoldasın. Yolundan şaşmayacaksın abicim. Abi yapma. Yapma yaramaz. Yapma. Abi yapma bak. Harbiden yaramaz. Bak çok ciddiyim. Bunlar gelip geçici şeyler abicim yapma. Yap. Aynen öyle. Yol ver şeytana. Ver müziğini. Hop. Allah bak bak nasıl mahvoldu şeytana bak.
Size bir şey söyleyebilir miyim? Şeytan cehennemde yaşıyorsa yani sıcakta yaşıyor demek. E, ateşi niye koydun? Beyin bedava.
Like Titanic.
Çok bir şey iyi gelmedi. Bence iyi değil. B S kızları. Rosa. Hadi be bir yerde. Şimdi ya işte benim adamım. Collect. Güzel müzik. Hı. Bunu ya bunu biliyoruz artık. Ama Poco ile yapılmaz. Şey daha güzel olur. Sen niye ve model geliyor? İnandık bize canım. Ha ya nasıl koyacaklar anladık. Ee, şöyle olmalı. Ben ne diyorum? Boş verin ya. Ya nasıl getirecekler? Biliyoruz artık bunları.
Ya saçmalama, alt tarafı kalbimi kırdın, işi bırakayım. Benim kalbim. Hey yine de seviyorum seni malım çünkü.
Hı. Vay. Yani şu aslında da çok güzel.
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce.
Düşünce.
Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Geride yaşama tutunmak için fazla dikkat edince.
Güzel.
Her şeyin değeri anlaşılır kaybedince.
Angel.
Sakin ol. Arkadaş edinmek için ya.
Yeni kulübümü kurarım. Yaparım ben bu işi. Ne haber çocuklar? Selam yavrum.
Hadi. Üzüldüm.
Ben hala yakışıklıyım.
Üzgünüm.
Oynaşma çocuğum. Bak servis geliyor. Senin kafasını birlikte babasına çekti. Bir dur çocuğum. Bak servis geliyor. Akşam babana verirsin hesabını. Dur.
Öldüm. As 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 as. <laughs> Agalar vs atınca. Agalar sesler söyleyince. <laughs> Trickshot. Ha. Ne? Agalar bilmiyorum, onu görmedim. Yine bir agalarla paslaşmaca. Güzel değil ya. Güzel komik yapmışlar ama benim hoşuma gitmedi açık söyleyeyim. Neyse, orada videomuzun sonuna gelsin ama değil mi yani on üç dakika, on dört dakika. Neyse arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsanız videolarıma sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.